AREN T V'den hepinize merhabalar. Halkların Demokratik Partisi ve Yeşil Sol Parti seçimlerden oy kaybıyla çıkmasının ardından toplantılarına yoğun şekilde devam ediyor. Bu toplantıda bazı kararlar alınmaya başladı değerli dostlar. Cumhuriyet'te yer alan habere göre bu kararlardan biri de Kürt seçmenin benimseyebileceği bir isim değişikliği konusu değerli dostlar. Diğer bir konu da iki bin yirmi dört yerel seçimlerde aday çıkarıp çıkarmama konusu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. H D P ve Yeşil Sol Parti on dört Mayıs seçimlerinde oy oranının düşmesiyle birlikte öz eleştiri sürecini başlattı. Eski H D P eş genel başkanı Selahattin Demirtaş partisini eleştirirken eş genel başkanlar Pervin Buldan ve Mithat Sancar ise kurultayda yeniden aday olmayacaklarını açıkladı. Halk toplantıları dahil yürütülecek sürecin ardından H D P'de kurultay gerçekleştirilecek. Kurultayda yalnızca eş genel başkanların değil partinin tüm yönetiminin değişmesi beklenirken partide esas taban olan Kürtler ile bağlantıyı artıracak politikaların gündeme gelmesi bekleniyor. Yeşil Sol listelerinde meclise giren Emek Partisi'nden iki isim partilerine dönmesi, Sancar ile Buldan'ın da H D P'de olması nedeniyle Yeşil Sol'un elli yedi milletvekili bulunuyor. Kapatma davası nedeniyle meclis başta olmak üzere yeni mücadele alanının Yeşil Sol olduğu vurgulanırken H D P ile birlikte Yeşil Sol'un da kurultaya gitmesi olası görünüyor. Kurultayda ise isim değişikliği de masada. Kürtlerin daha kolay benimseyebileceği ve bağ kurabileceği bir isme yönelmesi yönünde eğilimler bulunuyor. Büyükşehir hamlesi ise şu şekilde. iki bin yirmi dörtteki yerel seçimlerde partide şimdiden tartışılmaya başlandı. H D P'nin iki bin on dokuzda aday çıkarmadığı ve böylece büyük şehirlerin muhalefetin kazandığına işaret edilirken Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday çıkarılmadı. Bu durumun partiye yönelik sert eleştirilere neden olduğuna dikkat çekiliyor. Bu nedenle iki bin yirmi dörtteki yerel seçimlerde özellikle büyük şehirlerde aday çıkarma eğilimi parti içinde de güçlendi değerli dostlar. Evet değerli dostlar, Halkların Demokratik Partisi ve Yeşil Sol Parti'de iki önemli konu öne çıkıyor. Birincisi Kürt seçmenin benimseyebileceği bir isim değişikliği, ikincisi iki bin yirmi dört seçimlerinde aday çıkarılma konusu, çıkarmaları konusu. Evet değerli dostlar, her iki adım da doğru olduğunu düşünüyorum. Geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. AREN T V ile kalın.